Gerçek doğal ilaçlar olan ve kan şekerinizi düşürme yeteneğine sahip şifalı bitkiler vardır. Bu videomuzda sizlere şifalı otların, bitkilerin vücudumuzda nasıl çalıştığını ve bunların kullanımı konusunda uzmanların neler söylediğini, nasıl kullanmanız gerektiğini, onlardan nasıl faydalanabileceğinizi anlatmak istiyorum. Yüksek kan şekerinin çok tehlikeli olduğunu, kalp krizi geçirmede, felç geçirmede, böbrek hasarında temel bir risk faktörü oluşturduğunu defalarca duymuşsunuzdur. Kan şekeriniz yüksek olduğunda aynı şeker sizi oksitler ve zarar verir. Diyabet korkunç bir risk faktörüdür ve onu kendinizden uzak tutmalısınız. Ve eğer doğru beslenirseniz, egzersiz yaparsanız, bu videoda anlatılacak ipuçları gibi bazı doğal çareleri de takip ediyorsanız o zaman daha sağlıklı yaşarsınız. Tarçın hakkında konuşmaya başlayalım. Tarçın bir ağacın kabuğudur ve hafif tatlı bir tada sahip olduğu için çok toksik olan şekerin yerine kullanılan bir tür olarak bilinir. Tarçın aslında vücudumuzda bir hap gibi davranır çünkü güçlü antioksidanlara sahiptir. Antiinflamatuar olmakla birlikte kan şekerini düşürebilecek maddeler de içerir. Bakın bunu nasıl yapıyor. Öncelikle bağırsak seviyesini etki ederek şeker emebilmenizi sağlar. Genel olarak birbirine bağlı birkaç şekerden oluşan benzer yiyecekler yersiniz. Bu absorbe edilemez. Bu molekülleri parçalamak ve bağırsağınızın emebileceği daha küçük şeker molekülleri oluşturmak için bir enzime ihtiyacınız vardır. İşte bu noktada tarçın devreye giriyor. İnsülin esas olarak yemek yediğinizde ve şeker emildiğinde pankreas tarafından salgılanan bir hormondur ve insülin vücudunuzdaki şekeri dağıtma yeteneğine sahiptir. Böylece kaslara girer ve depolanacak enerjiyi üretir. Bu kabuğun içinde tarçın bitkisinden elde edilen, insüline çok benzeyen, kanınızda dolaşan ve kaslara zarar veren şekeri karaciğere taşıyan bileşikler bulunur. Tarçının başka bir işlevi daha var. Tarçın karaciğerinizin şeker üretimini azaltabilir. Peki tarçını nasıl kullanabiliriz? Öncelikle Seylan tarçını ve akasya tarçını olmak üzere iki tür olduğunu belirtmemiz gerek. Kullanmanızı tavsiye edeceğimiz tarçın Seylan tarçını ama akasya tarçının da kullanımı fena değildir. Önemli olan her ikisinde de dozajı bilmek. Günde beş ila on gram arasında tüketmelisiniz. Örneğin sabah tam tahılların üzerine serpebilirsiniz. Muhteşem bir tahıl olan yulafla birlikte yemek çok yaygındır. Kahvelerinize de ekleyebilirsiniz. Ayrıca tarçın çubuklarını alıp suya koyabilirsiniz. Biberiyeli su, limonlu su, tarçınlı su bunlar metabolizma için oldukça faydalıdır ve bu antioksidanlardan yararlanmak için çok önemlidir. Peki akasya tarçını kullanılamaz mı? Kullanılabilir ancak seylan tarçınına göre daha fazla toksik madde bileşeni içerir. Akasya tarçını toksik bir madde değildir. Sadece aşırıya kaçarsanız zararlı olabilir. Yani seylan tarçını da kullansanız her zaman dozaja dikkat etmelisiniz.
Gelelim ginseng'e. Türkçe olarak yazıldığı gibi okuması gerekirse ginseng şeklinde söyleyebiliriz. Ginseng kökleri olan bir bitkidir. Ginseng'de bulunan güçlü antioksidanlar, antiinflamatuarlar ve diğer moleküller araştırılmıştır ve sadece şeker kontrolünü iyileştirmekle kalmaz, hatta şeker hastalarında yapılan araştırmalara göre tepkinizi de artırabilir. Kahveye çok benzer bir etki gösterir. Sizlere iki tür olan ginseng'den bahsetmek istiyorum. Amerika'da Quinquefolium ve Asya'da Panax ginseng denilen iki türü var. Her iki kök de iyidir ve laboratuvarda, hayvanlarda ve insanlarda ginseng'in iki ana mekanizma yoluyla etki ettiğini gösteren çeşitli bilimsel çalışmalar yapılmıştır. Bağırsağınıza da etki ediyor çünkü şeker parçalandığında bu şeker molekülünün bağırsağınıza geçeceğini varsayalım. O şekerin bağırsağınıza gitmesini sağlayan küçük köprüler olmalıdır. İşte ginseng bu köprüleri bloke etme yani kapatma yeteneğine sahiptir. Bu durumda şekerin emilimi daha da azalacaktır. Diğer yandan karaciğerin şeker üretimini de engelleyecektir. Araştırmacılar bunu diyabet hastalarında test ettiklerinde kısa ve orta vadede şeker seviyelerini düşürdüğünü gösterdiler. Hatta ginseng alan hastaların on dördüncü, yirminci ve otuzuncu günlerinde ortalama şeker değerlerinin düştüğünü ispatladılar. Araştırmacılar tarçınla birlikte bu bitkiyi de kullandılar. Kolesterolü ve ayrıca trigliseritleri de düşürebildiğini gördüler. Şimdi gelelim ginseng nasıl kullanılır sorusuna. İstendiği takdirde günde bir kez iki yüz ila dört yüz miligram arası dozlarla tüketilebilir. İyi sıkıştırılmış bir tablet oral yolla alınabilir. Aslında hapları asla sevmiyoruz. Özellikle doktorunuz tavsiye etmediği sürece kullanımlarını önermiyorum. Benim tavsiyem doğal ginsengi küçük dozlarda tüketmenizdir. Ancak bu şekilde ginsengin tüm faydalarından yararlanamayacaksanız doktorunuza danışarak hap şeklinde de alabilirsiniz. Ayrıca sağlıklı yaşamanın sadece tarçın ve ginseng tüketmekten ibaret olmadığını tabii ki unutmayalım. Bunun her şeyle yani egzersiz gibi faktörlerle de alakası var. Ayrıca ginsengin biraz dikkatli alınması gerekiyor. Sizi uyanık tutabileceğini, konsantrasyonunuzu koruyabileceğini, daha aktif olmanıza yardımcı olabileceğini hatırlatalım. Sorun şu ki ginseng kahveye benzer yan etkiler verebiliyor. Sinirlilik, titreme, hipertansiyon, mide rahatsızlığı gibi yan etkileri olabilir. Bu nedenle günlük dozu aşmamanız önemlidir. Aksi takdirde yan etkilerle karşılaşabilirsiniz. Çoğunlukla Hindistan'da kullanılan acı kavun, insüline çok benzer etki gösterdiği için doğal insülin olarak adlandırılır. Kudret narı üzerine yapılmış kan şekeri düşürücü özelliğe sahip olduğunu gösteren onlarca çalışma bulunmaktadır. Bu kavun çok umut verici ve çok ciddi çalışmalar yapılıyor. O yüzden listemize eklemesek olmazdı. Ispanak hakkında da konuşmak istiyorum. Aynı şekilde domates ve brokoli de şeker hastalarının vazgeçilmezi olmalı. Peki bu üçünü neden listeye ekledik hemen açıklayalım. Bu üç sebzede alfa lipoik asit olarak adlandırılan A L A adı verilen özel bir madde bulunur.
Alfa lipoik asit yalnızca şekerin vücudunuzda oluşturduğu hasarı azaltma konusunda güçlü değildir. Aynı zamanda prediyabetik olan kişilerin vücudunda yüksek şeker olduğunda kaslara giremeyen kanda yükselen şeker molekülleri oksitlenir, iltihaplanır ve vücudunuzun farklı yerlerinde, örneğin bacak sinirlerinde birikir. İşte bu yüzden şeker hastalarında eninde sonunda diyabetik nöropati adı verilen hastalık ortaya çıkar. Burada alfa lipoik sinyallerin daha fazla ulaşmasını sağlar ve bu semptomları rahatlatır. Şeker hastasının bacakları çok ağrır, sanki elektrik varmış gibi, sanki kan damarlarını yakıyorlar ya da zarar veriyorlarmış gibi hissederler. Özellikle ala nedeniyle ıspanak, domates ve brokoli tüketmek daha az nörolojik komplikasyonla ilişkilendirildi ve nöropatinin yanı sıra insülin direncindeki azalmadan da bahsetmek gerek. Şeker hastalarının kan şekerinin çeşitli nedenlerden dolayı yüksek olduğunu biliyorsunuz. Karaciğerin daha fazla şeker üretmesine neden olan bir metabolik bozukluk var. Çünkü insülin doğru şekilde çalışamıyor, şekeri kaslara ulaştıramıyor, direnç var, iltihap var, insülin az ya da yeterli insülin var ama vücudunuzun ihtiyacına yetmiyor. Bu üç sebze insülin direncini alır, bu da kan şekerinin düşmesine ve parametrelerinizin iyileşmesine yardımcı olur. Dikkat ederseniz sağlıklı beslenme ve bunun gibi bazı ipuçları bir de egzersiz ile birlikte diyabetinizi ve şeker kontrolünüzü iyileştirebileceğinizi, bu şekilde daha sağlıklı bir yaşam sürebileceğinizi söylüyoruz. Ayrıca size deve dikeni hakkında da bilgi vermek isterdim. Ancak deve dikeni hakkında şimdilik çok az şey biliyoruz. Tarçın gibi şekeri düşürdüğü biliniyor. Ancak bu konuda yorum yapmamızı sağlayacak yeterli çalışma yok. Bu çalışmalar ortaya çıkar çıkmaz size anlatacağıma emin olabilirsiniz. Temel bir mineral olan kroma gelince, bu mineral vücudunuzda eksik olduğunda, yani krom düşük olduğunda kan şekerinin yükselmesiyle ilişkili bir durum ortaya çıkar. Sonuç olarak krom eksikliğiniz olduğunda şeker artar. Yani eğer yeterli miktarda kromunuz varsa takviye yapmanıza gerek yoktur. Krom eksikliği olan kişiler genellikle sindirim hastaları ve böbrek hastalarıdır. Krom düşükse kan şekerinin yükselmesini önlemek için takviye yapmak iyi bir fikir olacaktır. Kısacası doktorunuza danışmadan ve düşüklük ya da net bir belirti olmadan krom kullanmayınız. Her gün ıspanak yiyebilir miyim? Her gün tarçın kullanırsam ne olur? Farklı günlerde dozu aşmadan tüketmeniz yerindedir. Mesela kahvenizin yanında, yulaf ezmenizin veya herhangi bir şeyin yanında şeker tüketmiyorsunuz değil mi? Şekeri tarçınla değiştirmek bu noktada iyi bir fikir olacaktır. Tarçın antiinflamatuar ve antioksidanlara sahip olan ve şeker yerine tüketebileceğiniz kan şekerini düşüren bir tatlıdır. Uygun miktarda tarçın tüketirseniz kilo da almazsınız ve kendinizi daha iyi hissedersiniz. İltihabı azaltırsınız ve şekerinizi daha iyi kontrol edersiniz. Bu nedenle şeker yerine tarçın kullanımı tavsiye edilir.
Ginseng için söyleyebileceğimiz diğer bir şey de çaylarının lezzetli olduğu. Doktorunuz tavsiye ederse ıspanak, domates, brokoli, sağlıklı yağlar, salata takviyesi de yapabilirsiniz. Brokolinin gücünü hepimiz biliyoruz. Pek çok faydasının olduğunu unutmayalım. Ispanak etkileyici miktarda demir içerir. Her gün farklı sebzeler yemek ve her zaman yeterli su tüketmek her birey için çok önemlidir. Şekerinizi kontrol altında tutmak için sadece bunlar yeterli değildir. Kilo vermek gerekir. Her gün egzersiz yapmalısınız. Ve bir şey daha, stresten uzak durun, iyi uyuyun, dinlenmeye zaman ayırın. İşten sonra cep telefonunuzdan uzak durun. Tüm bunlar kendinizi daha iyi ve sağlıklı hissetmenizi sağlayacaktır. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenip kanala abone olmadan ayrılmayın, olur mu? Benzer sağlık ipuçlarıyla çok yakında tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler.